Hakan Fidan Dışişleri Bakanımız geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapmıştı. Ee, İsrail uçaklarının Türk hava sahasını kullanması yasaklandı diye. E, durum böyle mi? E, ne durumdayız bu? Yine aynı şekilde e, şeyi de değerlendirirsen çok sevinirim. Gazze'de gelinen son durum, e, işgalci İsrail Gazze'yi tamamen işgal etmek için harekete geçmiş durumda. Orada da durumlar nedir? Bunları da bize söylersen çok seviniriz.
Evet, plan devam ediyor. Başladılar. Kademeli olarak bu işgal, tam işgal planını başlattılar ve Gazze'deki insanları süpürüyorlar adeta. Belli bir yere sıkıştırmaya çalışıyorlar. Birçok noktayı farklı, daha güçlü bombalarla patlatabiliyorlar. Yine sivil binaları, ayakta kalan, yani çok az sayıda yer var. Onları da bombalıyorlar. Açlıktan ölümler devam ediyor. E, nihai noktada da Gazze'yi insansızlaştırmak, olabildiğince Gazze'lileri oradan sürgün edip e, bir şekilde Hamas'ı da ve diğer direniş gruplarını da etkisiz hale getirmeyi, oraya hakim olmayı istiyorlar. Amerika ile İsrail bu planı şu anda e, işletiyor. Buna karşı ne yapılıyor diye hemen oraya bakalım biz. E, İslam İşbirliği Teşkilatı geçen hafta toplanmıştı. Hı hı. Yani bir cümleyle ondan da bahsetmek gerekir. Ee, yine toplandılar, e, kınadılar, yemek yediler ve ayrıldılar. E, hiçbir şey olmadı. E, kınama e, bildiride, sonuç bildirisinde yine kınama vardı. Güçlü bir kınama vardı. Bunun dışında da bir şey yapıldığını görmedik. Artık kimse onlardan bir şey beklemiyor zaten. E, artık bir söze, bir e, fiiliyata geçilmesi gerektiği noktasında Abbas Arakçi'nin mesela bazı e, açıklamaları oldu ama kimse oralı olmadı açıkçası. E, o yüzden etkisiz bir toplantı olduğunu söyleyebiliriz. Ardından e, yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir e, Gazze oturumu düzenlendi. Bu da muhalefetin çağrısıyla oldu. Yani muhalefet partilerinin böyle bir şey yapalım demesiyle gerçekleşmiş bir toplantıdan bahsediyoruz. E, Meclis Başkanı bu toplantıda Numan Kurtulmuş dedi ki Siyonist İsrail'in Birleşmiş Milletler dahil uluslararası kuruluşlardaki üyelikleri askıya alınsın şeklinde bir çağrıda bulundu. Yani sürekli başkasından bir şey bekleyen bir pozisyondayız. Sürekli şu şöyle yapsın Gazze ile ilgili. Birleşmiş Milletler şu adımı atsın. Amerika bu soykırımı durdurabilir, o halde Amerika şöyle yapsın falan diye sürekli bu işin zaten müsebbibi olan veya bu işin e, çözüm noktasında bulunmayan kurum kuruluşlara çağrıda bulunmakla geçti ömrümüz maalesef. E, geldiğimiz durumda da biz bu toplantıda yapılan konuşmalarda bunu gördük. Tabii ki e, yine muhalefet partilerinin liderlerinden veya milletvekillerinden çok etkili konuşmalar yapan, tepki gösterenler de oldu.
Saadet Partisi'nden bu tepkiler geldi. Mesela e, yine İYİ Parti lideri mesela Müsavat Dervişoğlu. Hani burada toplandık ama dedi, yani devamlı konuşuyorsunuz dedi. Yani bir, bir şey göremiyoruz dedi. Bunu açık bir şekilde ifade etti. E, Hakan Fidan, e, Dışişleri Bakanı, e, İsrail'le ticari ilişkilerimizi tamamen kestik diye de bir açıklama yaptı. İlginç bir şekilde.
Yani şimdiye kadar kesilmemiş miydi o zaman?
Ha, yani şu, şu ana kadar kesildiğini zaten söylüyordunuz. Hı hı. Şu ana kadar kesildiğini söylüyordunuz zaten. Yani yedi Ekim iki bin yirmi üçten yaklaşık altı yedi ay kadar sonraydı sanırım. Ticaret kesildi diye bir e, açıklama yaptınız. Zaten artık kağıt üzerine ticaretimiz yok dediniz. Şimdi bir daha ticareti kestik diyorsunuz. Artık kestik. E, o, kesmiştiniz zaten. Demek ki bu zamana kadar sizin ilk ticareti kestiğinizi söylediğiniz andan bu zamana kadar o zaman tam olarak kesilmemiş miydi? O zaman bir şey mi vardı veya kademeli bir kesinti mi vardı soruları elbette soruluyor. Ardından bir şey daha söyledi. Hava sahamızı İsrail'e tamamen kapattık dedi. Tamamen kapattık dedi. Bu önemli bir şey. Ee, bu, bu arada şey de antiparantez, buraya şunu da sıkıştırayım. Geçen hafta konuşmuştuk. Bu gemi meselesi. Gemiler limanlarımıza yanaşamayacak vesaire, e, kendi limanlarımızı kapattık İsrail gemilerine meselesi var ya. Bu konuyla ilgili de bir yasal bir düzenleme falan yapıldığına şu ana kadar şahit olmadık. Veya hükümetten bu noktada bir e, herhangi bir adım geldiğine şahit olmadık şu ana kadar. Böyle bir durum da var. Bu da biraz havada kalmış gibi oldu. Şimdi e, şey Hakan Fidan dedi ki hava sahamızı da İsrail'e kapattık. Böyle deyince ha dedim bir somut adım güzel. En azından atılıyor. E, sonra gözümüz şeye döndü. İsrail e, uçaklarına çevrildi. Devam ediyor mu bu iş diye. İsrail Hava Yolları dedi ki biz dedi operasyonlarımıza devam ediyoruz. Yok öyle bir şey. Bize de öyle bir talimat falan verilmedi dediler. İsrail bunu yapıyor, bu açıklamayı. Ve İsrail basını, oradaki diplomatik kaynaklar bu kararın yalnızca İsrail hükümetine ait uçuşlar ve İsrail'e silah taşıyan uçaklar için geçerli olduğunu söyledi. Burası çok büyük sıkıntı.
Ticari uçuşlarla ilgili herhangi bir kısıtlama söz konusu değil o zaman.
Ee, öyle bir, şimdi Hakan Fidan'ın açıklamasında bütün hava sahamız kapatıldı şeklinde anlaşılıyor. Bir sıkıntı burada. İkinci sıkıntı, bu karar yalnızca İsrail hükümetine ait uçuşlar ve İsrail'e silah taşıyan uçaklar. Ya İsrail'e silah taşıyan uçak var mı vardı o zaman? Mesela Türkiye'den İsrail'e uçaklar silah mı taşıyordu? Bir şeyin yasaklanması için onun olması lazım. Olmayan bir şeyi yasaklayamazsınız.
Zaten yoksa, var demiyorum ama e, bunun karşısında çıkıp denebilir ki hayır yok öyle bir şey, silah taşınmıyor. Ya olmayan bir şey niye yasaklıyorsunuz o zaman? Eğer öyleyse. Zaten yok. Türk yetkililer de diyor ki bakanın sözleri sadece resmi İsrail uçuşları ve silah taşıyan uçuşları kapsıyor. Ticari transit uçuşlar etkilenmiyor dedi. Yine burada silah var. O zaman yani bu zamana kadar biz sadece bazı İsrail'e giden gemilerin limanlarımıza uğrayıp oraya gittiği ve içinde silah olduğu konusunda endişelerimiz olduğu için tepki gösteriyorduk.
Hı hı.
Şimdi geldiğimiz noktada uçaklarla da silah mı gidiyormuş demek ki?
Yani Türk hava sahasını kullanarak silah mı taşınıyordu?
Heh. Silah mı taşınıyordu?
Sorusu akıllara geliyor tabii böyle olunca.
Bu soru akıllara net bir şekilde maalesef geliyor. Geldiğimiz noktada yani yine hiçbir şey maalesef somut olarak e, atılmış değil. Maalesef bunu görüyoruz. Tabii herkes böyle değil. Dilersen oraya geçelim hemen.
Evet. E, şimdi e, Gazze'ye doğru bu ablukayı yarmak için büyük bir gemi filosu hazırlandı ve yola çıktı.
Ee, bir şeyler yapanlar da var yani.
Biliyorsun e, dünyadaki e, hükümetler diyelim, e, ülkelerin yöneticileri herhangi bir adım atamıyorlar maalesef İsrail'e karşı. Ama halklar e, olayın başından beri ayakta ve sürekli protestolar ve sürekli çeşitli e, eylemlerle bu Gazze'ye e, destek çıkıyor ve sahip çıkmaya çalışıyorlar. Yine bu gemi filosunla ilgili e, bizi bilgilendirirsen çok seviniriz.
Evet. Şimdi e, tüm bu samimiyetsizliğin karşısında duran, e, kendi canlarını ortaya koyarak duran e, onurlu insanlardan bahsediyoruz. Burası şey gibi aynı. E, Nuh'un gemisi gibi. Yani ben ona da benzetiyorum yani. E, çünkü orada da ne vardı? Her milletten, her ırktan, her e, farklı e, ülkeden insanların, inançtan insanların bir araya geldiği bir gemiden bahsediyorduk. Burada da aynı şekilde var. Farklı statülerden insanlar var. İçinde sanatçısı var, aktivisti var, aktörü var, sıradan vatandaşı var, milletvekili olanı var. Hı hı. E, hiçbir e, ekstra bir vasıfla vasıflandırılmayan normal gençler var. Sade vatandaşlar var. Bunların hepsi şimdi yola çıkıyorlar ve neyle karşılaşacaklarını da tam olarak açıkçası bilmiyorlar. Çünkü İsrail daha önce tescilli bir şekilde biz biliyoruz ki e, Mavi Marmara'da bu katliamı yapmıştı.
Evet. Uluslararası sularda özellikle.
Uluslararası sularda. Daha önceki yola çıkan Vicdan gemisi ve Madleen gemisi bu gemileri e, engelledi. E, içindeki insanları kendi rızaları dışında kendi güya işgal ettiği o topraklara götürdü ve daha sonra sınır dışı etti. Her şey olabilir yani. İsrail'den hani şu kadarını yapamaz, şunu da yapmaz diyebileceğimiz bir şeyimiz yok bizim İsrail'e karşı. Böyle bir şeyimiz yok.
E, şimdi ne neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlar. Elinde bir e, ülkenin karar alma yetkisini bulundurmayan e, insanlar ancak bunu yapabilirler. En fazla bunu yapabilirler. Yani çünkü ben kırk dört ülkeden diyoruz. Bu kırk dört ülkeden olan insanlar o kendi ülkelerinin yönetimlerinde şey sahibi değiller maalesef. E, yaptırım gücüne sahip değiller.
Söz sahibi değil, evet.
Söz sahibiler güya seçimlerde. Ama seçimlerde seçiyorsunuz. Sizin istediğiniz gibi hareket etmiyorlar. İş işten geçiyor. Genelde böyle oluyor birçok ülkede.
Evet.
E, yani dolayısıyla sivil bir inisiyatifin en fazla yapabileceği bu. Bundan daha ileri bir e, durum e, olamaz. Sonuçları ne olur? Sonuçları itibariyle hani bazen bu tarz gösterileri küçümseyenler de olabiliyor. Ama dediğim gibi insanlar bunu yapabilir ancak. Normal insanlar bunu yapabilir. Sonucu şu açıdan iyi. Ee, asıl oraya yardım değil. Bak bu gemilerde ilaç, tıbbi malzemeler vesaire bunlar yüklü. Ee, fakat bundan daha büyük olan muhtemelen İsrail engelleyebilir çünkü yine. Ama bundan daha büyük amaç nedir diye soracak olursan, e, İsrail'in haydutluğunu, sınır tanımazlığını tüm dünyaya daha aleni bir şekilde e, ilan etmek ve insanların nezdinde zaten şu anda insanların nezdinde tüm dünyada, yani tüm dünyada, e, sadece İslam aleminde falan demiyorum. Katil, soykırımcı, bebek katili bir İsrail var ve bu gittikçe bu e, düşünce daha fazla yerleşiyor. Şimdi bu gemi filosuyla birlikte elli civarında toplamda olacağı ifade ediliyor. İşte Tunus'ta buluşulacak, oradan yola çıkılıyor. Ee, yani çok daha büyük bir ses getirmesi bekleniyor e, bu gemi filosunun. E, esas e, etkisi, faydası bu olacaktır diye düşünüyorum ben. Yapılabilecek olan e, maksimum şeyi şu anda o insanlar yapıyorlar. Aslında bir nevi bizim için de yapıyorlar. E, geride kalan insanların adına yapıyorlar. Bir e, vekalet etmiş oluyorlar. Tüm insanlığın vicdanı için bir e, vekillik görevi üstlenmiş oluyorlar. E, bu kararı almış olan insanlar genellikle çok korku da duymazlar zaten. Her şeyle karşılaşabileceklerini e, biliyorlar. Bunun farkındalar. Buna rağmen yola çıkıyorlar zaten. E, bu bir aslında özgürlük e, savaşçısı e, olarak adlandırılabilecek bir çıkıştır bu. E, İsrail'in bunun karşısında e, bu kez durup duramayacağı meselesi de tartışmalı e, aslına bakarsak. Çünkü bu öncekilere benzemiyor. Birine müdahale etsen diğerine e, müdahale nasıl edeceksin? E, bu daha da işin boyutunu e, tabii ki büyütüyor. Tabii yelkenli diyelim buna. Hepsi gemi değil. O Madleen gemisini hatırlayalım. Hı hı. Nasıl bir yelkenliydi? Onun gibi e, gemilerden bahsediyoruz aslında. Yelkenlilerden. Gemi belki tabiri de çok doğru değil aslında ama e, ifade edebilmek amacıyla. E, İsrail'in buna karşı topyekün bir müdahalesi e, çok kolay olmayacaktır e, bunlara karşı. O yüzden e, çünkü müdahale ettiğin zaman kırk dört ülkenin vatandaşına da müdahale etmiş olacaksın ve tüm bu ülkelerle ilgili bir şekilde bir yeniden sorun yaşama durumu içerisine gireceksin. Ee, İsrail'in zaten e, imajı ortada. Zaten içerideki kriz ortada. İsrail'in içindeki o işgalci yerleşimciler bile e, Gazze'deki durumla ilgili rehinelerin durumundan dolayı tabii ki e, sıkıntı yaşıyorlar, protestolar e, yapıyorlar. Bu hamleleri e, böyle tüm uluslararası hukuku hiçe sayacak şekilde bu gemilere müdahale ederse eğer e, İsrail çok daha e, kötü bir, geri döndürülemez bir şekilde imajının lekeleneceğini, daha da lekeleneceğini, daha ne kadar lekelenebilirse artık e, biliyorlar, farkında olmaları lazım e, bunun. Şununla kapatmış olayım. E, önümüzdeki e, haftalarda da tabii ki konuşuruz. Çünkü bu bir süreç. E, Eylül ayının hemen hemen başlarındayız art, e, şu anda. Eylül ayının muhtemelen on beşinden sonra, yani yarısından sonra ancak varabilmesi mümkün olacak Gazze'ye.
Hı hı.
E, Yani hiçbir engelle karşılaşmazsa bu iki haftalık, yaklaşık iki haftaya yakın bir süreci alacak bir süreçten bahsediyoruz.
Engel demişken aslında şunu da söylemekte fayda var.
Daha önce tabii engelleme olabilir bu süreden önce.
Evet. Ee, sadece üç ülke limanlarından bu gemilerin çıkmasına izin veriyor.
Evet, evet.
Diğer ülkelerin aslında İsrail'e silah taşırken herhangi bir zorluk çıkarmadığını ama Gazze'ye giden bu sivil e, bir oluşumu limanlarından çıkmaya e, izin vermediğini de görmek lazım aslında.
Neden Türkiye yok bunların arasında?
Evet.
Neden yani İtalya, Yunanistan, İspanya,
Yunanistan, bunların hepsinin limanları e, İsrail'e maalesef çeşitli gemiler e, giden ülkeler.
evet. Bunların hepsinde İslam ülkeleri kendilerine sormaları lazım.
Evet. E, çok teşekkür ederim sana da katılımın için, değerlendirmen için.
Bitirmiş olalım bunu. Ben teşekkür ederim.
Efendim e, bu haftalık da süremizin sonuna geldik. Haftaya farklı bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.